Merhaba arkadaşlar. Bugün iki Mayıs iki bin yirmi iki günlerden pazartesi ve aynı zamanda Ramazan Bayramı. Herkese iyi bayramlar, iyi tatiller diliyorum. Evet, gelelim gökyüzüne bakalım, gökyüzünde bugün neler varmış. Öncelikle Ay Boğa burcunda güne başlıyoruz ve Ay büyüyor. Ayın on altısına kadar da büyüyecek. Dolunay'a kadar ve dolunaya kadar bedenimiz normalden daha fazla su tutmaya, ödem yapmaya, kilo almaya yatkın olacak. Onun için lütfen dolunaya kadar beslenmemize normalden daha fazla dikkat edelim. Bir de iki gün önceki yeni ay ve tutulma Boğa burcunda gerçekleştiği için bu süreçte bu daha da etkili olacak. Yani kilo alma potansiyelimiz daha fazla olacak. Evet, gelelim açılara. Neler varmış? Sabaha karşı sıfır iki otuz ikide ayın Satürn'e bir karesi var. Bu da pazarı pazartesine bağlayan gece zor uyumamızı, geç uyumamızı ve, e, belli başlı düşünmemiz gereken sorunların, sıkıntıların bize pek rahat vermediğini gösteriyor. Uykumuzda da huzursuz olabiliriz veya rüyalarımıza sıkıntılarımız, sorunlarımız yansıyabilir. Hemen arkasından saat üçü dört geçe ayın Neptün'le bir güzel açısı var. Bu uykuyu getiren bir gösterge. Dolayısıyla o uzun geceden sonra rahat bir uyku çekmeye fırsat tanıyor. Bugün dileklerimiz var. Dilek, e, saatlerimiz var arkadaşlar. on on dokuz, sabah on on dokuzda Ay Jüpiter sekstili var. Bu herhangi bir konunun rast gitmesini istiyorsak, herhangi bir konunun yolunda gitmesini istiyorsak, e, Ay da Boğa burcunda olduğuna göre bu güzellik, sevgi, güven, finansal konuları içerebilir. Bunlarla ilgili dileklerde ve niyetlerde bulunabiliriz. Yine aynı zamanda hemen arkasından on elli dokuzda Ayın Plüton'la bir üçgeni var. Bu da bize yoğun bir konsantrasyon fırsatı sunuyor. Dolayısıyla önemli konulara odaklanabilme şansımız var. on üç on ikide tekrar bir dilek saatimiz var. Ay Venüs sekstili gerçekleşiyor. Bu da yine bolluğu, bereketi, sevgiyi, aşkıyı ön plana çıkaran, e, bir gösterge, bir dilek saati diyebilirim. Saat on üç kırk altıda Ay artık İkizler Burcu'na geçmiş olacak. Hava elementine geçiyor. Yaklaşık iki buçuk gün boyunca İkizler Burcu'nda kalacak. Dolayısıyla bu iki buçuk gün boyunca iletişim, konuşmak, görüşmek, hareketli olmak, mobilite, e, fikirlerimizi açıklamak, bir şeyler öğrenmek, bir şeyler kavramak, bilgilerimizi paylaşmak daha önemli olacak. Biraz çenemizin düşmesine sebep olabilir zaman zaman. Gereksiz konuları konuşmaya yatkın olabiliriz. Geveze olabiliriz.
Önemli olan burada gerçekten kıymetli bilgiye değer vermek ve onların üzerine odaklanmak. Çünkü algıyı ve anlamayı inanılmaz derecede arttırıyor. Biliyorsunuz Merkür de İkizler Burcu'nda. Bu ikisi bir arada bu sinerjiyi çok e, yoğun bir hale getiriyor. Zaten günün akşam saatlerinde saat on sekiz sıfır beşte Ay Merkür kavuşumu var. Özellikle zihin açıklığı dilemek istiyorsanız, daha iyi anlama, daha iyi kavrama diliyorsanız, e, hafızanız güçlensin istiyorsanız bunlarla ilgili dilekte ve niyette bulunabilirsiniz. Yine aynı zamanda bu saatlerde bulmaca çözmek, e, size iyi gelebilir. Zihninizi daha iyi çalışmasına yardımcı olabilir. Beyin hücrelerinize faydası olabilir. Yani biraz öğrenmeye, anlamaya, kavramaya odaklı olmak özellikle günün ikinci yarısında ön plana çıkıyor gibi ama aynı zamanda çok hareketli ve birçok kısa seyahat yapmaya da yatkın olacağız. Özellikle iki buçuk gün boyunca bu etkili olacak. Bugünün önemli göstergelerinden bir tanesi de saat on dokuz onda e, Venüs'ün Koç burcuna geçiyor olması. Balık burcundan çıkıyor. Balık burcunda Venüs rahattı, yüceliyordu. Şimdi Koç burcuna giriyor. Zararlı olduğu bir burçta. Dolayısıyla Venüs'ün temsil ettiği keyif, hayattan zevk alma, aşk, sevgi, bolluk, bereket gibi konular böyle daha sakin, daha dingin, daha sabit bir enerjiyi severler. Oysa Koç burcu sabırsızdır, acelecidir. Dolayısıyla aşkta, parada, finansta sabırsız, aceleci, telaşlı olacağımız günlere giriyoruz. Söylemek istediklerimizi çabucak söylemek istiyoruz. Biraz daha flörtöz bir enerji devreye giriyor. İlişkilerimizde de o flörtözlüğü hissedeceğiz. Zaman zaman e, susmamız gereken yerlerde susmayı becermekte zorlanacağız. Bu yaklaşık bir yirmi yirmi beş günlük süreç böyle devam edecek arkadaşlar. E, hızlı ticaret, hızlı e, alım satım ve hızlı iş üretme potansiyeli var. Ama aynı zamanda hata yapma riskini de artırıyor. Aynı şekilde ilişkilerde de daha hızlı, daha çabuk hareket ediyoruz. Ama yanlış yapma potansiyelimiz beraberinde artıyor. Evet, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.